Başladım Allah video Abdurrezzak. Öyle sesimde bir video çekiyorum. Yine yaptım. Diyeceğim. Namı diğer okul kankam F kişisi. F kişisi. <laughs> Yine biraz bakın tipsiz kankamın. Sıdır. Güçlüdür. Bu da tam hali. Görüyorsunuz. Git öbürü gelsin. Ama diğer aslında bu E vermesem olmaz. Normalde E kişisi ama kendisine R, yani R harfiyle seslenmemizden hoşlanıyor yani. Adı E ile başlıyor ama E E ona uğursuz bir harf gibi bir şey geliyor herhalde. Ben de bilmiyorum. Ben onun yardımcısı değilim ki. İşte. Bakın. Bana da estetik surgery yapsana. Nasıl çıktı ya? Höst beni öpmeye çalıştı. Höst! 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 Domuz gibi höst diye bağırıyor Şam. Bağırıyor Sam diyecektim, Şam dedim. Sizin zaten çoğunuz biliyor. Çoğunuz. Çoğunuz biliyor. İzleyen yüzde, beni izleyenlerin yüzde doksanı yüzde ya da yüzde yüzü falan bilir. De aşırı eskiden aşırı kullanıyordu. Ben Lavinia'yım. Yani Toka Lavinia'yım. <laughs> Ama aşırı aç P kişisi. Sen yine ne yiyorsun? Buzdolabı, önce de buzdolabı, önce pf, lan benim önce yemek istemedim, ondan sonra annemin buzdolabına koydu, ondan sonra benim kontrol ettiğim, ondan sonra benim buzdolabına not koydum, ondan sonra ondan sonra uyuyup uyuyup ölüp yine dirilip sonra o tavuğu aradığım günün tavuğu değil mi lan bu? Nereden bilsin benim tavuğum olup olmadığını? Cem. Paket. Seninle gerçekten konuşunca gösteririm kanka.